Merhaba sevgili çocuklar. İlkokul derslerim video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. sınıf eş anlamlı kelimeler konusunu öğreneceğiz. Cümlelerdeki kırmızı yazılı kelimelere dikkat edelim. Geçen sene çok zorlandı. Gelecek yıl buradan taşınacağız. Sevgili çocuklar bakın bu iki cümlede sene ve yıl sözcükleri aynı anlamdadır. Bakın aynı anlamdadır. Sevgili çocuklar ikinci örneğimize bakalım. Yağmur ekinler için çok faydalıdır. Fidanları sulamak yararlıdır. Sevgili çocuklar bakın bu iki cümledeki faydalı ve yararlı sözcükleri aynı anlamdadır. Üçüncü örneğimize bakalım sevgili çocuklar. Çok ayrıntılı bir araştırma yaptı. Çok fazla detaylı bir çalışma oldu. Sevgili çocuklar bakın bu iki cümledeki ayrıntılı ve detaylı sözcükleri aynı anlama gelmektedir. Evet sevgili çocuklar, şimdi eş anlamlı kelime dendiğinde aklımıza ne gelir bir bakalım. Yazılışları farklı, anlamları aynı olan kelimelere eş anlamlı, diğer bir ifadeyle anlamdaş kelimeler denir. Sevgili çocuklar bakın burada ne demek istiyor? Yazılışları farklı. Neydi sevgili çocuklar? Bizim örneklerimizden bir tanesi ayrıntı. Diğeri neydi? Detay. Sevgili çocuklar bakın ayrıntı ve detayın yazılışları farklı. Ama anlamları aynı. Anlamları aynı olduğu için sevgili çocuklar ayrıntı ve detay kelimeleri eş anlamlı, diğer bir ifadeyle anlamdaş kelimedir. Evet sevgili çocuklar, şimdi eş anlamlı kelimelere örnek verelim. Şiddetli rüzgar, şiddetli yel. Sevgili çocuklar bakın bu örnekteki rüzgar ve yel sözcükleri eş anlamlı sözcüklerdir. İkinci örneğimiz sevgili çocuklar, yeni alet, yeni cihaz. Sevgili çocuklar bu örnekteki alet ve cihaz sözcükleri eş anlamlı, diğer bir ifadeyle anlamdaş sözcüklerdir.
Diğer bir örneğimiz korkunç rüya, korkunç düş. Sevgili çocuklar, aynı şekilde burada da rüya ve düş sözcükleri eş anlamlı, diğer bir ifadeyle anlamdaş sözcüklerdir. Evet sevgili çocuklar, diğer bir örneğimiz küçük kedi, ufak kedi. Sevgili çocuklar, bu örnekteki küçük ve ufak sözcükleri eş anlamlı, diğer bir ifadeyle anlamdaş sözcüklerdir. Evet sevgili çocuklar, şimdi eş anlamlı kelimeleri öğrendik. Etkinlik yapmaya geçebiliriz. Birinci etkinliğimiz. Aşağıdaki tabloda verilen kelimelerin eş anlamlılarını yazalım. Sevgili çocuklar, bu etkinlikte 5 tane sözcük vermiş ve bu sözcüklerin eş anlamlılarını yazmamızı istemiş. Birinci sözcükten başlayalım. Siyah. Sevgili çocuklar, siyah sözcüğünün eş anlamı kara sözcüğüdür. İkinci sözcüğümüz büyük. Büyük sözcüğünün sevgili çocuklar eş anlamı kocaman sözcüğüdür. Üçüncü sözcük yaş. Yaş sözcüğünün eş anlamı sevgili çocuklar ıslak sözcüğü olacaktır. Dördüncü örneğimiz, sözcüğümüz sevgili çocuklar zaman. Zaman sözcüğünün eş anlamı sevgili çocuklar vakit sözcüğüdür. Beşinci ve son sözcüğümüz anı. Sevgili çocuklar, anı sözcüğünün eş anlamlısı da hatıra sözcüğü olacaktır. Evet sevgili çocuklar, ikinci etkinliğimize geçtik. Ne diyor ikinci etkinliğimizde bir bakalım. Altı çizili kelimenin eş anlamını kullanarak yeni cümleler oluşturalım. Sevgili çocuklar, bu etkinlikte de iki tane cümle vermiş ve bu cümlelerdeki altı çizili kelimelerin eş anlamını kullanarak yeni cümleler oluşturmamızı istemiş. Birinci örneğimizden başlayalım. Dedem beyaz saçlarını taradı. Sevgili çocuklar, buradaki altı çizili kelime beyaz sözcüğüdür. Beyaz sözcüğünün eş anlamı da sevgili çocuklar ak sözcüğü olacaktır. Şimdi ak sözcüğüyle ilgili bir tane cümle yazalım. Ne olsun? Ak düşmüş Saçlarıma. Evet sevgili çocuklar. İkinci cümlemize bakalım. Bu icat çok işimize yarayacak. Sevgili çocuklar, bu cümlede de altı çizili sözcük icat sözcüğüdür. İcat sözcüğünün sevgili çocuklar eş anlamı da buluş sözcüğüdür. Buluş sözcüğüyle ilgili bir tane cümle yazalım şimdi. Bu buluş bizi uçuracak. Evet sevgili çocuklar, üçüncü etkinliğimize geçtik. Ne diyor üçüncü etkinlikte bir bakalım. Aşağıdaki sözcükleri eş anlamlıları ile eşleştirelim. Sevgili çocuklar, bu etkinlikte de 4 tane sözcük vermiş ve bu sözcükleri eş anlamlıları ile eşleştirmemizi istemiş. Birinci sözcüğümüze bakalım. Tutsak. Sevgili çocuklar, tutsak sözcüğünün eş anlamlısı esir sözcüğü olacaktır. Hemen eşleştirelim. İkinci sözcüğümüz sevgili çocuklar misafir. Misafir sözcüğünün eş anlamı sevgili çocuklar konuk sözcüğüdür. Hemen onu da eşleştirelim. Üçüncü sözcüğümüz sevgili çocuklar tanık. Tanık sözcüğünün eş anlamı sevgili çocuklar şahit sözcüğüdür. Onu da hemen eşleştirelim. Dördüncü ve sonuncu sözcüğümüz rehber. Rehber sözcüğünün eş anlamı da sevgili çocuklar kılavuz sözcüğü olacaktır. Evet sevgili çocuklar, dördüncü etkinliğimize geçtik. Ne diyor dördüncü etkinlikte? Aşağıdaki kelimelerden eş anlamı olanların yanına tik koyalım. Sevgili çocuklar, bu etkinlikte de 10 tane sözcük vermiş ve bu sözcüklerden eş anlamı olanların yanına tik koymamızı istemiş. Hemen başlayalım. Tel. Sevgili çocuklar, tel sözcüğünün eş anlamı yoktur. Bundan dolayı hemen yanına çarpı işareti koyalım. Soru. Sevgili çocuklar, soru sözcüğünün eş anlamı vardır ve soru sözcüğünün eş anlamı sevgili çocuklar sual sözcüğüdür. Dolayısıyla yanına tik koyuyoruz. Üçüncü sözcüğümüz sevgili çocuklar bardak. Sevgili çocuklar, bardak sözcüğünün eş anlamı yoktur. Dolayısıyla yanına çarpı işareti koyuyoruz. Evet sevgili çocuklar, dördüncü sözcüğümüz imtihan. Sevgili çocuklar, imtihan sözcüğünün eş anlamlısı vardır ve sınav sözcüğüdür. Dolayısıyla İmtihan sözcüğünün yanına tik koyuyoruz. Beşinci sözcüğümüz yayla. Sevgili çocuklar, yayla sözcüğünün eş anlamı yoktur. Bundan dolayı yanına çarpı işareti koyuyoruz. Altıncı sözcüğümüz sevgili çocuklar pak. Sevgili çocuklar, pak sözcüğünün eş anlamı vardır ve pak sözcüğünün eş anlamı temizdir. Hemen pak sözcüğünün yanına da bir tik koyalım. Sevgili çocuklar, yedinci sözcüğümüz kırık. Kırık sözcüğünün sevgili çocuklar eş anlamı yoktur. Dolayısıyla yanına çarpı işareti koyuyoruz. Sevgili çocuklar, ılık sözcüğünün eş anlamı yoktur. Bakın sevgili çocuklar, burada ılık ile sıcağı karıştırabiliriz. Yani aklımıza şöyle bir şey gelebilir. Ilık sözcüğünün eş anlamı sıcak mı? Sıcak değil miydi? Hayır sevgili çocuklar. Bakın ılık sözcüğünün eş anlamı sıcak değildir. Sevgili çocuklar, ılık sözcüğünün sözlükteki anlamı sıcak ile soğuk arasındaki bir ısıdır. Ama sıcak sevgili çocuklar ısınmış bir belirli bir ısıya ulaşmış sıcaklık demektir. Dolayısıyla ılık ile sıcak eş anlamlı değildir. Aklınızda bulunsun sevgili çocuklar. Buna çarpı işareti koyuyoruz. Sevgili çocuklar, 9. sözcüğümüz hediye. Hediye sözcüğünün sevgili çocuklar eş anlamı armağan sözcüğüdür. Dolayısıyla armağan sözcüğünün de eş anlamı olduğu için yanına tik koyuyoruz. Sevgili çocuklar, 10. ve sonuncu sözcüğümüz isim. Sevgili çocuklar, isim sözcüğünün eş anlamı vardır ve isim sözcüğünün eş anlamı addır. Yanına hemen tik koyalım ve dördüncü etkinliğimizi de bitirmiş olalım. Evet sevgili çocuklar, şimdi biraz da soru çözelim. Soru 1. Aşağıdakilerden hangisinin eş anlamı yoktur? A. Doktor, B. Beyaz, C. Dar. Sevgili çocuklar, bu soruda 3 tane sözcük vermiş ve bunlardan hangisinin eş anlamı olmayanını bulmamızı istemiş. Şimdi sevgili çocuklar, A seçeneğindeki doktor sözcüğünün eş anlamı vardır ve doktor sözcüğünün eş anlamı hekimdir. B seçeneğindeki beyaz sözcüğünün eş anlamı vardır ve beyaz sözcüğünün eş anlamı da sevgili çocuklar aktır. Ama C seçeneğindeki dar sözcüğünün sevgili çocuklar eş anlamı yoktur. Eş anlamı olmadığı için de sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. Soru 2.
Kanun sözcüğünün eş anlamı aşağıdakilerden hangisidir? A. Yasa, B. Ceza, C. Serbest. Sevgili çocuklar, bu soruda da kanun sözcüğünün eş anlamını bulmamızı istemiş. Sevgili çocuklar, kanun sözcüğünün eş anlamı yasa sözcüğüdür. Yasa sözcüğü olduğu için de sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır. Soru 3. Aşağıdaki kelime çiftlerinden hangisi eş anlamlıdır? A. Uzun, kısa. B. Görev, vazife. C. Pırıl pırıl. Sevgili çocuklar, bu soruda da 3 tane kelime çifti vermiş ve bu kelime çiftlerinden eş anlamlı olanı bulmamızı istemiş. Sevgili çocuklar, A seçeneğindeki uzun kısa sözcükleri zıt anlamlıdır. C seçeneğindeki pırıl pırıl kelime çifti sevgili çocuklar bir ikilemedir. Ama B seçeneğindeki görev, vazife sözcükleri sevgili çocuklar eş anlamlıdır. Eş anlamlı kelime çifti olduğu için de sorumuzun cevabı B seçeneği olacaktır. Evet sevgili çocuklar, konumuzu burada bitirdik. İlkokul derslerim kanalıma abone olursanız ve videolarıma yorum yaparsanız sevinirim. Sevgili çocuklar, İlkokul derslerim Instagram sayfamı da takip ederek ilkokul dokümanlarına ulaşabilirsiniz. Sevgili çocuklar, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.